Bugün de yeni gün yeni video diyoruz. Hız kesmeden ikinci gün olarak üst üste bir oynanış videosu daha atıyorum. Bugün de cumartesi. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Haydi o zaman başlayalım. Müthiş oranda bir ganimet bulmayı başardım. O sebepten dolayı burasını tercih ettim yani. Şimdi ilk olarak önden golemleri atmaya çalışalım. Tesla'sı çıktı adamın. Şöyle sağlı sollu gireceğim. Klan kalesini bu saldırıda kullanmayacağım. Çünkü bir sonrakine saklıyorum. Belki de daha iyisi gelir onun için. Duvar kırıcıyı daha şu tarafta falan kullansak iyi olabilir. Buradan barbar kralı da gönderelim abi. Şimdi ağır savunma olarak vurabileceğim pek bir şey göremedim. Onun yerine kraliçeyi de atalım. Bir de şu gelen ejderden de atalım. İçlere doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Kraliçemiz biraz hasar yemiş olabilir. Rakip barbar kralı yavaşlatmak için bir zehir kullanımı yaptım. Merkezde bir özelliğini bastık barbar kralın. Şuraya birazcık büyülerimizi kullanalım. Çok alan hasar veriyorlar. Buradaki şeyler için de aynı şekilde kullanalım. Deprem içinde rastgele bir yerlere gönderdim. Kraliçenin özelliği duruyor ama o da gitti. Ağır savunmalar zaten çalışmadığı için bu da bizim avantajımıza geldi ve bu köy böylelikle 3 yıldız olmayı başardı. Rahatlıkla 3 yıldızımızı alabildik. O halde bir sonraki saldırıda görüşürüz. Ve işte şimdi gerçekten güçlü bir yer çıktı. Birazcık düşündüğüm zaman ilk başta Cehennem Kulesi artı X aylarına şöyle yıldırımlarla birlikte vuralım. İlk başta şu taraftakini bir indirelim şöyle yapsak. İki tane de deprem. Bir tane daha açacağız mecbur. Kalanını da şu tarafa doğru sallayabiliriz. Şimdi benim tercihim şu aşağı taraftan bir golem arkası cadı. Şimdi de bu taraftan da yapalım. Buradan da şöyle desteklesin. Havan gerçekten sinir bozucu birazcık. Şuradaki duvarı kırmamız lazım. Aslında daha içeridekini kırsam daha doğru olabilirdi de yapacak bir şey yok artık.
Şöyle bakıyorum ama şu tarafa bence odağımızı verebiliriz. Burada sıkıntılar var gibi. Kraliçeyi de burada destek vermesi için gönderdim. Ve işte şimdi yavaş yavaş bunlar böyle ilerlerken bir barbar kralla şeyi kestik. Şimdi kaya balonuna girebiliriz. Buraya topluca bir zehir güzel gidecek. Belediye binasını aldık. Patladığı zaman zaten içinden farklı şeyler de çıkacak. Evet. Bakıyorum şu anda. Kraliçe maalesef otomatik kullanacak. Biz basalım. Güçlü bir köy olmasına rağmen hatalarım vardı aslında. Duvar kırıcıları falan yanlış yönlendirdim. Kraliçe çok fazla dışarıdan dolandı ama yine de 3 yıldız almayı başardık. Bu da bir başarı yani. Ve işte burası da son saldıracağımız yer olmalı bence. Video süresi de çok uzamasını istemiyorum. Şöyle başlayalım. Aslında büyüleri kullanabilirdim de şimdi kullanmayalım. Büyüleri birazcık daha sonraya saklayalım. Sıkıştığımız yerde kullanalım. Havan çok rahatsız ediyor. Şurada evet kıracağız oraları. Ne yapabilirim diye düşünüyorum. Şurada ikisini birlikte vuramıyoruz. Mecbur şöyle vuralım. Şunları birlikte keselim. Depremlerle birlikte kullandık. Şimdi bu ejderi buradan basalım. Kraliçeyi de buradan atalım ki şunu kesmek için. Ama zaten cadılar kesecek gibi gözüküyor. Barbar Kral çok güzel bir yerde. Ama özelliğini şimdi kullanmayalım bence. Belediye binasını kessin. Ondan sonrasında kullanabiliriz. Şurada madem zehir kullanalım. Çok bir işe yaramasa da. Şimdi güzel bir özellik. Tüm duvarlar açıldı böylece. Ve geri kalan yerler rahatlıkla basit olacak.
Son olarak buradaki yerleri de alıyoruz. Ve sonuncu olarak havan basmayacağım dedim. O yüzden bir tane daha gizli Tesla basabiliriz. Video bu kadardı. İzleyen herkese teşekkür ediyorum. Herkese iyi hafta sonları, iyi günler. Teşekkürler.